Şu aşağıdaki giriş katının tamamını hastaneye çevirecek.
Tam orayı kullanıyorsunuz.
Evet Sayın Valim, bu giriş sağ tarafta konferans salonu var. Sol tarafta fuaye. Hemen diyor bu katı polikliniğe çevireyim.
Şu anda hazırız.
Uzman hekimlerden birlikte en alt kat fuaye bekleme yeri veya müşahede yeri. Bu katlarda da uzmanlar, röntgen cihazları hemen yerleştirip üst katta inşaat devam etsin. Bunu bir aya kadar hastane olarak açayım. Poliklinik olarak. Yine de biz arka tarafta varlığımıza devam ediyoruz. O da vatandaşların.
Burayı hazine işi yaptınız, teras yaptınız, diğer şeyi yaptınız.
9 bizde görünen 1800 Ama hizmet zorunlu Sayın Valim.
Dişle ilgili
Hastane olması için zorunlu.
Bir de şu bu katın altında iki tane bodrum katımız var.
Onlar da pek hoş değil.
Orada da yine açık, engelli var alt katta.
Engelli mahkum çocuk.
Bugün Şanlıurfa Valimiz Salih Ayhan'la birlikte aynı zamanda Sağlık İl Müdürümüzle beraber Devteşti mahallemizdeki daha önce bu mahallenin ihtiyacı olan birinci önceliği olan bizim yapmış olduğumuz binayı diş hastanesine çevirmiştik. Bu hastanenin şu anda iç tefrişatı, iç detayları başladı. Müteahhit arkadaşımız çalışmaya başladı. İnşallah bir 100 gün sonrasında teslim etmiş olacak. Hep birlikte Sayın Valimiz de geldi burada denetledi. Burada hummalı bir çalışma devam ediyor. Ve aynı zamanda da yine söz vermiştik değerli valimizin talimatları doğrultusunda ve Sağlık İl Müdürümüzle çalışmalarıyla aşağıda da böyle bir poliklinik hizmetini bir an önce devreye alabilme ve mahallenin ulaşımla ilgili yaşamış olduğu sıkıntılar nedeniyle çocuklarının tedavi edilmesi veya kontrolü nedeniyle inşallah en kısa sürede de burada bir poliklinik hizmeti devreye girmiş olacak. Bizler Haliliye Belediyesi olarak her zaman için vatandaşlarımızın emrinde ve hizmetinde oluyoruz. Valiliğimize hem desteğinden dolayı, hem katkısından dolayı, hem ilgisinden dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. En kısa sürede inşallah bu bina hizmete açılmış olacaktır. Saygılar sunuyorum.
Bu bölgeyi daha önce Haliliye Belediye'miz farklı bir hizmet anlayışı konseptine büründürmüş. Ancak yapılan mülazalarda, değerlendirmede bu bölgede sağlık hizmeti verilmesine uygun olacağı değerlendirerek de Sağlık Bakanlığı da devri gerçekleştirdi. Sağ olsun, kendisine teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda iş tefrişatını, tadilatını da gerçekleştirmektedir. Ve şu an doktorlarımız dahi hazır. Burada ne yapılacak? Burada 7/24 çocuk poliklinik hizmeti verilecek. Bu çok önemli, çok değerli. Çünkü çok beklenen bir hizmet. Bunu bir an önce, hatta bir ay içerisinde, hatta 1 Kasım'da hizmete girmesi için de gayret göstereceğiz. Yani çocuk poliklinik hizmetimiz. Buna ilaveten diğer katlar da ağız diş hastanesi olarak, 55 yataklı ağız diş hastanesi olarak hizmet vermesi inşallah onunla Şubat ayından itibaren hizmete girmiş olacak. Evet, bugünümüz dünden iyi, yarınımız da inşallah her alanda bundan iyi olacak. Ben emeği geçenlere, Haliliye Belediye'mize teşekkür ediyorum. İl Sağlık Müdürümüze ve ekibine teşekkür ediyorum. Bir ay sonra çocuklarımızdan buradan inşallah şifa bulacak.
Ben daha önce vakıf için girmedim işin içerisine. Belediyeler.